Merhaba arkadaşlar, ben Erol, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Gaziantep mutfağını tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü menümüzde Gaziantep lahmacunu var. Bildiğiniz gibi Gaziantep mutfağında çok önemli bir yere sahiptir Gaziantep lahmacunu. Gerek evde gerek iş yerlerinde, yani lokantalarda yapılır. Bunu Gaziantep'te lokanta olarak yapan çok kaliteli mekanlar arasında iki üç tane kaldı. Bugün de Kadir Usta'dayız gördüğünüz üzere. Kadir Usta'nın en büyük özelliği etinden maydanozuna kadar her şey zırhta çekilmesi. Ben birçok kere denedim. Bu videoyu ondan sonra çekmeye karar verdim. Çok harika bir video çekeceğimize inanıyorum. Buyurun videoya geçelim o zaman. Kadir Usta'nın mutfağındayız. Yunus Usta Kadir Usta'nın mutfağına bakıyor. Yunus Usta merhaba.
Merhaba Erol Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Yunus Usta on beş senedir lahmacun yapıyor zırhta.
Rica ederim.
Bize biraz malzemelerden tanıtır mısın Yunus Usta, sana zahmet?
Tabii, tabii. Kırmızı al biberimiz, yeşil biberimiz, Charleston yeşil biberimiz, domates, maydanoz, yeşil sarımsağımız, karabiber, salçamız, Antep salçası, tuz, kırmızı biber ve döş etimiz.
Evet.
Bunu zırhta çekiyoruz.
Evet.
Lahmacunumuzun özelliği zırhta çekmektir.
Evet, artık bildiğiniz gibi Gaziantep'te artık makineye döndü.
Makineye döndü, biz zırhı daha çok tercih ediyoruz.
Aynen.
Yani makine...
Makine ile zırh arasından biraz bahsedebilir misiniz? Yani ne gibi farklar var makinede yapılırsa veya zırhta yapılırsa?
Şimdi makinede yapılırsa istediğiniz randıman alamıyorsunuz. Ama zırhta çektiğimiz zaman lahmacun tane tane düşüyor.
Evet. Evet.
Etini zırhta çekiyoruz. Tane tane göze daha bir ayrı hitap ediyor.
Evet. Galiba sebzeler biraz e, vitamin oranı da ölmüyor.
Tabii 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 makinede e, vitamin olayı sıkıntı oluyor.
Makine.
Zırhta çiğneme olayı olmuyor.
Evet.
El birliğiyle çekiyoruz yani sıkıntı olmuyor.
Bu da şeye, yani lezzete yansıyor.
Tabii tabii lezzet daha bir verimli lezzet oluyor yani.
Evet, çok harika bir lahmacun olacak. Buyurun lahmacun videosuna hız kesmeden geçelim arkadaşlar.
Lahmacunumuzun özelliği döş eti.
Evet.
Gaziantep'e has besle kuzulardan olur.
Evet.
Tercihimiz bu. Döş etini kullanıyoruz. Sağını solunu topluyoruz. Yağını yüzünü topluyoruz. Bunu şimdi zırhta çekeceğiz.
Evet. Bunun et oranı da yağ oranı biraz da yağlı olması gerek değil mi? Lezzet katması için.
E, normalde farklı et kullanırsanız kuyruk çekebilirsiniz.
Evet.
Ama döş eti kullanırsanız kuyruk çekmenize gerek yok. Kendi yağı yeterlidir.
Evet, zaten biraz yağlı, yakın çekim alalım Harun Bey.
Evet. Kendi yağı yeterlidir.
Evet. Evet, hafif de yağlı. Yani bu eti kullanacağız.
Evet.
Tamam. Başlayalım o zaman. Bu ortalama kaç tane lahmacun çıkacak Yunus Usta?
Ortalama yirmi tane bir şey çıkar bu.
Kaç gram bu et?
Bu bir kilo.
Bir kilo.
Evet. Şöyle yapalım.
Etimiz hazır sayılır. Ee, şimdi zebzeye geçeceğiz.
Evet.
Yaklaşık bir on on iki dakika falan zırhladık değil mi ustacığım?
Hemen hemen on iki dakika falan bir süresi var.
Evet. Şimdi zebzeyi de ayrı zırhlayıp sonra karıştıracak mıyız?
Evet.
Aynen. Zebzeye geçiyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi onları da tek tek zırhlayacağız.
Etimiz hazır.
Etimiz hazır. Yakın çekim alalım Harun Bey. Etimizin yapılacağı işlem bitti. Şimdi sebzelere geçiyoruz. Ze- sebzeleri zırhlama bölümüne geçtik arkadaşlar. on beş tane lahmacun yapacağız biz. Yunus Usta'ya oranlarını soruyorum. Belki siz evde yaparsınız diye. Yunus Usta, ne kadar malzeme gerek?
Evde yapmak isteyen için on beş tane lahmacunun tarifini veriyoruz. bir kilo domates, dört yüz gram biber kullanıyoruz.
Evet. Karışık değil mi?
Karışık tabi.
Evet.
iki yüz gram al biber, iki yüz gram yeşil biber, yüz gram maydanoz kullanıyoruz.
Evet.
yüz gram yeşil sarımsak.
Malzemelerimiz bu kadar.
Baharatlar da isteğe göre.
Baharatlar isteğe göre acı veya e, oranını siz belirleyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Buyurun zırhlama bölümüne geçelim.
Tabii.
Testlerimizi o şekilde.
Evet. Açıyoruz. Maydanozumuz.
Evet. Görsel olarak da çok güzel duruyor.
Şöyle yapıyoruz. Bir saniye.
Evet, şu an zırhlamamıza geçtik. Bütün malzemelerimiz hazır. İlk önce sebzeleri zırhlayacağız. Ondan sonra da baharatlarını atacağız. En sonda etten e, sebzeleri karıştıracağız.
Evet, harcımızı hazırlıyoruz.
Aynen. Bu kaç dakika sürecek Yunus Usta?
Bu da ortalama bir beş dakikamız var.
Evet.
beş dakika sonra zırhla daha incelttiğimiz zaman etimizi katıyoruz ve harcımız hazır oluyor.
Evet. Ondan sonra fırına, fırına doğru.
Ondan sonra fırın bölümüne geçiyor.
Aynen öyle. Yunus Usta, bunun oranı var mı? Çok böyle kalın bırakırsan veya çok çekersen.
Kalın bırakırsan, dişli kalırsa çekilen sebze hamuru yırtar.
Evet. Evet.
Fırıncı ustasına biraz zorluk çıkarır.
Evet.
İnce de yaparsan ekmek üzerinde kaybolur.
Evet.
Ortalama bunun bir on dakika süresi var. Ne ince olacak ne kalın olacak.
Evet. Evet.
Kıvamını bulacak.
Anladım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki zırha geçti. Evet, e, iyice harcımız hazır oldu. Evet, böyle şovlar da görüyorsunuz. Harika.
Harcımız hazır.
Harcımız hazır.
Evet.
Karabiber, baharatlarımız.
Evet.
Tuzumuzu normal atıyoruz. Etimiz tuzlu.
Standardı bunun acılı mı olur Yunus Usta?
İsteğe göre değişiyor Erol Bey.
Yani genelde siz
Standart Antep lahmacunu acılı olur.
aynen standart Ahmet lahmacun.
Evet.
Antep lahmacunu acılı olur.
Salçamızı atıyoruz.
O da mı acı?
Bu acı Antep salçası.
Ev salçası.
Evet.
Evet. Bunu direkt fırına mı götüreceğiz Yunus Usta, yoksa dinlenmesine falan gerek var mı?
Yok, dinlenmesine gerek yok. Şimdi fırıncı ustamıza teslim ediyoruz bunu. Fırıncı ustamız ince hamur üzerinde yayıp fırında pişiriyor.
Tamam. Ee, fırında kaç dakikada pişiyor bu Yunus Usta?
Ortalama orada da bir beş dakika.
Fırının sıcaklığına göre.
Evet. Lahmacun zaten fırında yüksek ateşte pişmez.
Aynen. On numara. Evet. Boş yere.
Evet, lahmacun harcımız hazır.
Eline sağlık usta. Sana da eziyet ettik.
Teşekkür ederim efendim.
Kusura bakma.
Ne demek, rica ederim. Ee, öncelikle Gaziantep halkımızı ve tüm halkımızı bu zırhta çekilmiş güzel lahmacunu e, yemeye bekliyoruz.
Videoyu izleyen herkesi bekliyoruz.
Evet, Kadir Usta'ya bekliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, Kadir Usta e, fırın bölümündeyiz. Şu an Kemal Ustamızla birlikteyiz. Kemal Usta merhaba.
Merhaba Erol Bey.
E, hamurlarımızı açıyor lahmacunun gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan harcını atacak. Böyle bir yakın çekim alalım. Nasılsın Kemal Usta?
Allah'a çok şükür Erol Bey.
Eyvallah. Bu usta e, hamurun bir özelliği var mı normal pide hamurundan?
Tabi tabi.
Lahmacunun.
Tabi. Pide hamurundan ziyade bunda yalnızca tuz olduğundan dolayı biraz fark var lahmacundan, ekmek hamurundan.
Yani o da lahmacuna lezzet katıyor.
Tabi tabi.
Ha, tamam. Buyurun e, harç bölümüne geçelim. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz da?
Hocam yaklaşık bir yirmi yedi seneden beri bu işin içerisindeyiz.
Maşallah.
Gördüğünüz gibi yakın çekim alalım abi. Diri diri duruyor. Aynı siz de katılıyorsunuz değil mi Kemal abi, bu e, makinede çekilirse daha kötü olduğuna.
Ya şimdi Erol Bey zaten e, makinede biz Antep, Antep, Antepliler olarak biz mikserde çekilen katlimi istemiyoruz.
Aynen. Aynen. Burayı alalım Harun Bey. Evet.
Bizde özel zırh kıyması.
Evet.
Yediğin zaman tamağı, tadını tamamını alman lazım.
Aynen. Yoksa
Tabi domates gelecek.
aynen. Mevsimine göre daha lezzetli oluyor yazın.
Tabi tabi.
Hem göze hitap edecek hem de damak lezzetine hitap edecek.
Aynen. Yunus ustamız da burada.
Tabi.
Aynen. Ee, böyle bir kürek kaç tane alıyor Kemal Usta?
Üç tane.
Üç tane. Bir yandan da Murat ustamız lahmacunları küreğimize atıp fırına atacak. Murat Usta merhaba.
Merhaba, merhaba Erol Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim abi.
Evet. At abi yavaş yavaş. At. Evet. Kaç dakikada pişecek bu?
Abi üç beş dakika.
Yani çevirme falan olacak mı? Direkt e, pişip alacak.
Hayır abi, o şekilde verin.
Çevirme var.
Eline sağlık usta, sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun abi.
Evet, lahmacunlarımız bir yandan oluyor. Yunus Usta'nın dediği gibi on beş tane çıkacak. Kemal Ustamız devam ediyor. Şöyle bir
Öncelikle bu güzel çekim için Erol Bey'e çok teşekkür ederiz.
rica ederiz.
Evet.
Biz teşekkür ederiz. Bize iş yerinizi açtığınız için.
Ne demek efendim, her daim bekleriz.
Amacımız ilk önce Gaziantep'i tanıtma.
Evet.
Sonra da Gaziantep mutfağını tanıtma.
Evet.
Lahmacunlarımız şu an çıkıyor arkadaşlar. Pişti gördüğünüz gibi. Eline sağlık Murat Usta.
Sağ olun abi. Teşekkürler.
on numara duruyor.
Evet.
Tamam. Onu sonra yaparız. Tamam.
Evet. Lahmacunlarımız hazır.
Eline sağlık Murat Usta.
Teşekkür ederim abi.
Lahmacunlarımız çıkıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Nar gibi kızarmış gördüğünüz gibi. Usta altını bir göster. Şöyle gördüğünüz gibi hiç on numara. Aynen. Lale gibi. Şöyle yakın çekimi alalım. Aynen. Murat ustamızı da çek. Murat ustam meslek sana helal olsun.
Teşekkür ederim abi.
Mehmet ayran getir oğlum. Al gel şurada var.
Abi onları alın da gelin şuraya.
Ee, tekrardan merhaba arkadaşlar. Lahmacun videomuz çok harika bir şekilde çektik. Ee, Kadir Usta'nın işletmecisi Eyüp Usta var yanımda. Lahmacunumuz da çıkmak üzere. Ee, şimdi bize lahmacunu dürüm edecek, nasıl yenileceğini gösteriyor. Getir usta. Teşekkür ederiz. Eyvallah, teşekkür ederiz. Eyüp Usta, bu lahmacun nasıl yenir?
Abi <clears throat> lahmacun gelince limon alıyoruz hemen. Güzelce limonumuzu sıkıyoruz abi. Limonumuzu sıktıktan sonra daha biraz daha şöyle maydanoz atıyoruz abi.
Evet, isteğe göre.
İsteğe göre.
Hı. Harika duruyor. Yakın çekim alalım Harun Bey.
Tuzu filan eksikse abi tuzunu filan atıyoruz. Karabiberini atıyoruz.
Aynen.
Abi ile bölüyoruz abi.
Hı. Gevrek gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle paylaşalım abi.
Teşekkür ederim usta, sağ olasın.
Yaz mevsimi olsaydı abi patlıcan sörmesi koyuyorduk.
Evet.
Mevsim olmadığı için böyle yapıyoruz yani maydanoz atıyoruz.
Heh. Hı.
Böyle de dürüm ediyoruz abi.
Yiyelim. Yiyelim usta.
Güzelce afiyetçe yiyoruz abi.
Evet. Ben de biraz yiyeyim. Teşekkür ederim.
Nasıl olmuş abi?
On numara. Denilecek hiçbir şey yok. Usta bize biraz Kadir Usta'dan bahseder misin?
Abi biz iki bin üç yılında burayı açtık.
Evet.
Bir baba, ben üçüncü kuşağım abi.
Kadir Usta babanız değil mi? Evet.
Dedem vardı. Dedemden sonra babam.
Evet.
Babamdan sonra da biz yaptık.
Kadir Usta kim aslen? Dedeniz mi?
Babam.
Ha, babanız.
Kadir Usta babam oluyor abi.
Lahmacun üzerine genelde kebap da var.
kırk beş kırk beş senedir abi biz bu çarşıdayız.
Evet.
iki bin üç yılında bu işe girdik.
Evet.
iki bin üç yıl, iki bin üç yılından beridir de bu işin içindeyiz.
Evet, iki bin üç yılından beridir bir fiil.
Evet, bu işle.
Burada aynı yerde lahmacun.
Aynen abi, aynen. Sektör içindeyiz.
Aynen, bunun en büyük özelliği az önce Yunus Usta'dan da bahsettik.
Evet.
Zırhta çekilmesi.
Aynen abi.
Bildiğiniz gibi piyasada artık herkes makineye döndü.
Aynen.
Ama ben girişte de söylediğim gibi Kadir Usta'nın daha önce ben çok geldim. Ee, en büyük özelliği zırhta yapılması.
Evet abi.
Elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abi. Herkesi Kadir Usta'ya bekliyoruz.
Eyvallah. Kadir Usta'nın YouTube kanalına sol üst köşeden veya adresine de aynı ki aynı şekil alttan ulaşabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, Eyüp Usta çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık abi. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Her zaman bekleriz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Ee, aynen, aynen.
Herkesi de Kadir Usta'ya bekliyoruz.
Kadir Usta'nın adresini ve YouTube sayfasını alta e, link olarak vereceğiz. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna ve hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. E, yorumlara e, hangi, Gaziantep sofrasından hangi yemekleri görmek istiyorsanız yazarsanız biz de ona göre değerlendirip video olarak dönüş yapabiliriz. İyi günler, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.